Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ASMR videosu çekiyorum. Yani ben çekiyorum ama olsun. Umarım hızlı açılır. Eyvah. Bu şekilde tatlı şeyler var. Hızlıca. Bu direkt buraya yapışık. Böyle. Çok fazlaymış bunlar da. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar ne isterseniz var. Hızlıca şunları bir kenara çekip devam ediyoruz. Burada da bir cetvelimiz varmış. Şöyle hızlıca onu da göstereyim. Bu şekilde tatlı böyle bastırmalı bir cetvel süsü falan da var. Bu şekilde. Tamam, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.